Biz gidelim, vakit geliyor.
Evet, vakit geliyor Kiril Çorbacı.
Askerler arabayı durdurunca yalandan seni de itekleyecekler, korkma.
Ya ötekiler?
Arkadan vurulacaklar. Hudutta hep öyle olmaz mı?
<laughs> Tamam Kiril Çorbacı, öyle olur. Öyle olur Kiril Çorbacı.
Gözünü aç! En ufak bir hatada sen de canını kaybedersin.
Tam zamanında geldiniz.
Geldik Allah'ın izniyle. Buyur.
İşi sağlama bağladın mı Salih Efendi?
Sen bakasın rahatına, ben bilirim işimi.
Hangi yoldan?
Soldan.
Bu yol olduğu ne belli?
Çavuşa para verdim, öbür yola sürdüm müfrezeyi.
Yalan söylüyorsun, bizi sattın alçak herif!
Ne yapıyorsun Emin, çıldırdın mı?
Bizi pusuya düşürecek amca, bak! Taze nal izleri bizi götüreceği yolda.
Vay kalleş vay!
Silah sesi, bir aksilik oldu muhakkak. Yürüyün!
Çabuk kaçalım, askerler silah sesini duymuşlardır, hadi!
Ne oldu?
Sorma başıma gelenleri bre Kiril Çorbacı!
Kaçırdın onları köpek!
Hayır!
Sana söylemiştim değil mi?
Hayır!
Yürüyün peşlerinden!